Şiir olsun istedik. Onu de hele. Fakirlik kaynatıp dert ocağında suyuna bandın mı? Onu da hele. Öğlen sıcağında orak sallarken güneşte yandın mı? Onu de hele. Patozun yanında dirgeni tutup, 5 aylık bebeği sırtta uyutup, ocakta kaynayan aşı unutup uykuya kandın mı? Onu de hele. Yataklar hasırdan, yastıklar saman, rüzgar ılık ılık eser bir zaman, bıldır gömdüğünü of aman aman diyerek andın mı? Onu de hele. Toprak sahip olmuş beden uşağı, uzaktan görünür evem kuşağı, geven topluyorken dere aşağı düşerek indin mi? Onu de hele. Kahır resim çizer kara kaşında, buram buram emek kokar aşında, evine dönerken davar peşinde eşeğe bindin mi? Onu de hele. Nasırdan selinir parmak ucumuz, yük eylesem bir katırlık göçümüz, şehirden, şehirden uzakta doğmak suçumuz, bir lütuf sundun mu? Onu de hele. İsmimiz bulunmaz mezar taşında, çoğumuz yatarken civan yaşında, hayale dalıp da ocak başında, yanarken söndün mü? Onu de hele. Üstümüzde, üstümüzde dam olmayan yapıdan, halimiz icralık ceza tapudan, çaldığında açılmayan kapıdan, susarak döndün mü? Susarak döndün mü? Onu da hele, susarak döndün mü? Onu da hele. Sağ olun, var olun. Vay, vay.